Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler burcuna dahil olan arkadaşlar. iki bin yirmi bir Mayıs ayının özellikle on bir ile beraber baz aldığım ve Mayıs ayı için iki ayrı video hazırlıyorum. Bunlardan ilki bu. on bir Mayıs'ı baz aldım ve yirmisine kadar olan süreçte astrolojik haritanın bize nasıl bir yol gösterdiği, gösterdiği ile alakalı araştırmalarımı sizinle paylaşacağım. Mayıs ayının on biri önemli çünkü Boğa burcunda yeni ay geçişi var ve bunu aslında bu durum size çok biraz böyle duygusallaştıracak, birazcık yalnızlaştıracak, onu söyleyeyim. Birazcık daha kendi kabuğunuza çekilmek isteyeceğiniz bir gün aslında bu on biri de öyle, on ikisi de, ardından bir de on dört ile on beşi de öyle. Onu da söyleyeyim. Sadece on üçü hariç ama on bir on iki ve on dört on beş tarihlerinde daha yalnızlaşma, daha içe kapanma, daha iç sorgular, <clears throat> pardon, daha öz eleştirilerin ön plana çıkacak olduğu bir gün. dört günlük bir süreç sizi bekliyor. Bunun ardı önemli açılımlar gündeminize gelecek. Onları birazdan anlatayım. Ardından bir on, on, on üç Mayıs var. Jüpiter'in Balık burcu geçişi. Aslında bu sizin kariyerinizle alakalı bugüne kadar atmış olduğunuz hamlelerin, belki de bundan bir şey çıkmaz deyip yaptığınız yatırımların artık nihayet karşılığını almaya başladığınız, bunu hem ekonomik olarak hem de statü olarak karşılığını göreceğiniz bir gün olarak yorumlamamız gerekiyor. Aynı zamanda bu on üçündeki uzun süredir bu beklediğiniz çabalarınız, bu biraz önceki hani olmasa da olur diye yaptığınız iş çabalarının dışındaki mevcut kariyerinizle alakalı yaptığınız o e, projeleriniz, sunumlarınızın nihayet artık çabalarınızın meyve verdiği, karşılık aldığı, karşılık geldiği bir dönemle karşı karşıya kalacaksınız. on üçüyle beraber başlayacak ve bu yirmi Mayıs'a kadar, hatta e, on üçü daha bunlarla ilgili bu meyveleri toplama sürecidir diye söyleyebiliriz. Ama ardından bir de yirmi Mayıs'la beraber başlayacak ve yaklaşık size dokuz hafta boyunca da yoğun böyle işinizle, kariyerinizle alakalı bir sürece de sokacak. Onları gelecek zamanda anlatmış olalım. Ama on üçü önemli bir gün, onu eklemekte yarar var. on üç Mayıs ve yirmi Mayıs. on üç Mayıs'ta emeklerinizin karşılığı alınacak. yirmi Mayıs'ta ise bir sonraki hedefe doğru odaklanılacak bir süreçle karşı karşıya kalacak. Özellikle yirmi Mayıs, örnek veriyorum, bir önceki çalıştığınız iş yerinden alacak olduğunuz tekrar bir teklif olabilir. Alternatif bir teklif olabilir. Yani gene onlarla çalışacaksınızdır ama farklı şartlarda olabilir. Ya da işinizle alakalı özellikle ekonomik olarak elinizi güçlendirecek olan o yeni fırsatlara doğru kanalize olduğunuz gün olacaktır. E, o yirmisiydi. Onu aslında az önce anlatacaktım, olmadı. Neyse, anlatmış olmuş, anlatmış olayım. Yarısını sonra. Ardından on dokuz Mayıs ayın bir derece bir açısı var. Bu açı özellikle duygusal manada geçmişten yükselecek olan sesler. Bunlar özellikle bu pek barışma çığlığı gibi demeyelim ama bir helalleşme gibi söyleyebiliriz. Geçmişte özellikle maddi manevi fark etmez. Sizin canınızı yakmış, sizi üzmüş ya da kırmış, kızdırmış olan konularla Bir helalleşme sürecine girilecektir. Ben mümkün olduğu kadar İkizler Burcu'na bu yıl için söyleyebileceğim tek şey bu, e, özellikle on dokuz Mayıs'ta gerçekleşecek ama bu daha sonra da daha önce de olsa İkizler Burcu'nun bu yıl artık duygusal hayatlarıyla alakalı geçmişteki bütün kapıları kapatmaları gereken bir yıl. Tamamen yeniliğe odaklanmaları lazım. Bir ilişkisi olmayanın yeni ilişkiye, ilişkiniz varsa ilişkinizdeki geçmiş sorunlardan aranıp aslında gele-, gelecek olan yeni planlarınıza, hedeflerinize odaklanmanız ve benzeri durumlardan bahsedilebilir. Ardından yirmi Mayıs, az önce yarım bıraktığımı tamamlayayım. yirmi Mayıs özellikle e, o kariyerinizle alakalı bir durum var ve netleşeceğiniz bir süreç var. Gücü daha elinde tutabileceğiniz, özellikle geçmişten gelecek olan, daha önceki çalıştığınız bir yer ya da belki de daha önce iş yapmadınız ama tanıdığınız birisinin e, yöneticiliği altında gelecek olan alternatif iş teklifleri, fırsatları elinizi güçlendirecek. Ben bu o dönem özellikle yirmisinden yirmi beşine kadar da devam edecek ama yirmisiyle beraber başlayacak olan geçmiş iş tekliflerine karşı ben birazcık daha profesyonel düşünmenizden tarafım. Profesyonel düşünce ekonomik olarak da statü olarak da elinizi güçlendirecektir. Duygulardan dışarıda tutmanız lazım. Ee, o duygusal tavırlarınız, insani taraflarınızdan uzaklaşmanız yararınıza olacaktır diyebilirim. Şimdiden iyi haftalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.